Hepinize merhabalar. Evde Etkinlik T V'ye hoş geldiniz. Bugün sizinle çoraptan mükemmel bir kukla yapacağız. Gerekli olan malzemelerimiz: büyük bir çorap, eski çorap veya küçülen bir çorap olabilir. Yün ip, makas, kurşun kalem, iki tane düğme, iki tane düğme ve bir tutkal olacak. Evet, etkinliğimize başlayabiliriz. Önce yanımıza bir karton alıyoruz ve kartondan büyük bir oval kesiyoruz. Ben bunu önceden çizmiştim. Şimdi kesebiliriz. Şimdi kesmiş olduğumuz daireyi ikiye katlayacağız. Çünkü bu bizim ağzımız olacak. Görmüş olduğunuz gibi katladım. Şimdi ağız gibi görünmesi için ben, ben içine dil çizeceğim. Ama siz istediğiniz farklı bir şey çizebilirsiniz. Her gün bir video çekeceğiz. Bunlardan haberdar olmak için bildirimleri açmayı unutmayın. Dilimizi boyuyorum. Ben pembeye boyadım. Siz isterseniz ağzına bir balık yutmuş gibi e, çizebilirsiniz. Sonra farklı bir şey çizebilirsiniz. İstediğinizi çizin. Ben dilinin olduğunu göstermek için çizdim. Hatta siyahla yapalım. Etrafında kırmızıyı bastırmayacağız. Böyle boyayacağız.
Arkadaşlar bu arada kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın. Biliyorsunuz her gün bir video çekiyoruz. Bildirimleri açmazsanız bu videolardan haberdar olamayabilirsiniz. Yani kaçırabilirsiniz. Şimdi ağzım bitti. Görmüş olduğunuz gibi ağzım. Evet arkadaşlar, şimdi ağzın nasıl görüldüğünü size göründüğünü göstermek için size kuklamı giyiyorum. Kuklam. Kuklamı giydim. Ağzımız bu şekilde görünecek. Böyle. Şimdi bunu tutkalla yapıştıracağız. Bunu büyüğünüzden yardım alarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, biz ağzı yapıştırdık. Görmüş olduğunuz gibi. Şimdi ben bunu geçireceğim elime. Nasıl bir görünüşü olduğunu size göstereceğim. Baş parmağınız topuk kısmına gelecek. Bu şekilde konuşacak. Şimdi sıra gözlerde. Gözleri de şöyle yapıştıracaksınız. Bunu da bir büyüğünüzden yardım alarak yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, iki, iki tane düğmemizi yapıştırdık. Yani kuklamızın gözlerini yapıştırdık. Size şimdi göstereceğim. Bakın. Kuklamız oldu. Sadece saçları kaldı. Saçlarımızdan, yani yünlerimizden keseceğiz. Bunun için makasa ihtiyaç duyacağız. Ama nasıl keseceğimizi pek anlayamadım. Hemen kitaba bakalım. Evet. Şimdi kesmeye başlıyoruz. Bu boyda olabilir. Sonra aynı boydan bir tane daha keseceğiz.
Sonra bir tane daha. Evet arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi ben saçlarımı kestim. Aralara biraz daha küçük saçlar koydum doğal görünmesi için. Şimdi bunları kuklamıza yapıştırıyoruz. Evet arkadaşlar, ben kuklamın saçlarını yaptım. İsterseniz siz böyle bağlayabilirsiniz. İstediğiniz renk yapabilirsiniz. Adınızı istediğiniz koyabilirsiniz, kesebilirsiniz. Ben adını İlkbahar yapmak istedim. Siz de isterseniz yapabilirsiniz. Şimdi giyeceğim. Bakalım nasıl olacak. Bakın. Görünüşü böyle olacak. İsterseniz siz de evde küçük bir kardeşiniz varsa bundan iki tane yapıp ikiniz oynayabilirsiniz. Görüşürüz.